Şimdi 600 kupa alacak. Bu benim 11. seviyem hesabım, öyle daha zengin. Bunu 600 kupa yapacağız şimdi. Başlayalım. Hangi karakteri alayım? Bak bak, bu iyi olur.
All it takes.
Tamam, bu. Bunu harita. Yok olmaz. Da var da varmış. Ha yok, o da olmaz. Biz kupa kasacağız. Ben hesaplaşma oynayacağım. Bence tek hesaplaşma da olur. Neyse tamam, hadi başlayalım. Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı da unutmayalım. 30 like'a ulaşalım, yani 15 aboneyiz. Buna 15 like gelirse yüzümde video çekeceğim. Ya bak yürü. Bak hayırdır, hayırdır. Hayırdır oğlum, hayırdır. Hayırdır.
Lifesaver! Sugar high!
Aa.
Like from a baby.
Gelmedi ki. Bu. Ay. O adamın 8 yükü var.
Sugary sweet and hard to beat.
Buradan kaçayım. Burada çok şüpheliyim. Bak bir dağdan çıkabilir. Bir şey. Tamam.
Sugary sweet and hard to beat.
Bir yerde gösteriyor. Ama çok Neredesin? Lan alo. Lan. Hayır, neyse ikinci olduk. Tamam.
Buy my special candy.
Oha, bir sürü var.
Come on, people, get a move on. No candy for you.
Hayırdır lan? Yürü git lan. Yürü.
Time to brawl.
Gel. Hay senin ben. Söylüyorsun çakıl. Ne yapsam? Ben ne yapsam ya? Meli'yle devam. Ya da bu Dynamite. Tak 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 kim o? Yerindedir. O senin olur. Elena otur ya. Hadi dur. O senin unutur ya. Olur. Unutur ya. Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otobüs eski bir kazık şöyle. Ben bu kadar biliyorum. Ve seni çakka. Ya sizin ben.
Güzel güzel.
Ya Dynamite neyse devam Dynamite. Ya bak beni ilk önce beni öldürmeyin.
Düz.
5 dakikadır çekiyorum.
Gördün mü?
Ya da kutu bak. Öldürmeyin.
Anladın şimdi.
Anlamadım. Bir tane şey. Bak gelme. Ya bu ne ya? Öf. Vay, Ultra Mega mı alsam ya? Vallahi Ultra Mega alacağım ya. Tek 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 kim var? Neyse, Bismillah. Tek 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 tek. Adımı da değiştireceğim. Gel. Ya bak hayırdır oğlum. Gel hadi gel hadi gel.
Bu ne? Valla Ultra Mega var ya. Ultra Mega oynayacağım ben. Ultra Mega. Ultra Mega oynayacağım. Ne yaptınız ya?
Guess I have to be heroic.
Ne oluyor lan? Gel gel gel. Gelsene. Gel. Ne? Oğlum sen oradan nasıl çıktın? Neyse. Benim öbür... Benim bir tane ultra mega vardı, o nerede? Yok yok yok. Ha. Şimdi ultra mega. Ben niye tek hesaplaşma oynuyorum? Bunu oynayalım ya. Edgar Mortis. Tabii en sevdiğim karakter Mortis, Edgar ve Cash. Tak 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 tak, kim?
I bring you the gift of darkness.
Arkadaşlar hemen 2 dakika bekle. Arkadaşlar şimdi 600 kupa almak için bir maç kaldı. Ama bu tabii ki hep kaybediyor. Ama ben siz hiç kimse kazanamaz. Siz hepiniz Eşref Tek. Kara gecelerimize üzerimize titreyen birçok söz bizi bekleyen.
This place is scary. Is that Spike?
Arkadaşlar 2 saattir bunu yapıyoruz. Ne 2 saattir oğlum? 20 saniyedir. 20 saniye. Gol. Ve 600 kupa olduk arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bye bye.